Bak diyor ki Allah, Kehf Suresi 28. Sen de diyor sabah akşam, şu an akşam, gece vaktindeyiz. Onun rızasını isteyerek, Allah'ın rızasını isteyerek Rablerine dua edenlerle birlikte sabret. Biz ne istiyoruz? İttihat İslam istiyoruz. Ve sabrediyoruz. Dünya hayatının aldatıcı süsünü isteyerek gözlerini onlardan kaydırma. Dünya hayatının aldatıcı süsünü işte malum televizyon kanallarının birçoğunda görüyorsunuz. Gözünü onlardan kaydırma diyor. Mutlaka hakkı savunanlardan yana olsun gözün. Bak gözün başka yere gitmesin. Başka yere kaydırma gözünü diyor.
Evet.
Kimse Allah'ı, Kur'an'ı anlatan, İttihat İslam'ı anlatan, Mehdiyet'i anlatan, İsa Mesih'i anlatan, sahabe sevgisini anlatan kimse gözün orada olsun. Bak gözünü kaydırma.
Evet hocam, çok önemli.
Gözün başka yere gitmesin diyor. Kalbini bizi zikretmekten gaflete düşürdüğümüz. Gaflete düşmüş. Allah'ı zikretmeyi unutmuş. Ne? Boş işlerle ilgileniyor. İşte aç kanal, herhangi bir kanal açarsan bazı kanallarda göreceksin. Kendi istek ve tutkuları hevasına uyan, Kur'an'ın, İslam'ın, İttihat İslam'ın dışında kendine göre bir yol seçen ve işinde aşırıla gidene itaat etme. Yani Kur'an yolunda olmayana itaat etme. Ve de ki hak Rabbinizdendir, artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Demokrasi. Fikir özgürlüğü görüyor musun? Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Serbest. Şüphesiz biz zalimlere bir ateş hazırlamışız diyor Allah. Onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Zaten şu an duvarın içindeler diyor Allah. Cehennemin duvarı onları kuşattı diyor şu an. Haberleri yok şu an. Eğer yardım isterlerse katı bir sıvı gibi yüzleri kavurup yakan bir su ile yardım edilirler. Azap meydana getiren bir su. Ne kötü bir içkidir, ne kötü bir destektir diyor Cenab-ı Allah bu. Şüphesiz iman edip salih amellerde bulunanlar ise iman etmiş ve samimi eylemlerde bulunanlar. Samimi ne? Tebliğ yapıyor, İslam'ı yayıyor. Helale harama dikkat ediyor, işte namazını kılıyor. Salih amellerde bulunanlar ise biz gerçekten en güzel davranışta bulunanların ecrini kayba uğratmayız. Kaydediyorum diyor Allah hepsini. Onlar altından ırmaklar akan, altından ırmaklar akan Adnen cennetleri onlarındır. Adnen cennetleri onlarındır. Orada altın bilezikleri süslenirler. Hafif ipekten ve ağır işlenmiş atlastan yeşil elbiseler giyerler diyor Allah. Ve tahtlar üzerine kurulup dayanırlar. Ne güzel sevap, ne güzel destek diyor Cenab-ı Allah. Cennette de böyle diyor.
Bakın Kehf Suresi en başından en sonuna kadar doğrudan Mehdiyetle ilgilidir. Bir avuç genç çıkar, Deccal'e karşı direnir. Ailelerinden ayrılırlar, ailelerinden ayrılırlar. Bir araya gelirler. Bir arada yaşarlar. Ve Deccaliyete karşı baş kaldırır, mücadele ederler. Sonra Cenab-ı Allah Hızır kıssasına geçiyor. Hızır, ledün ilmi, ilmi batın. Mürşide nasıl itaat edilir o anlatılıyor. Sonra Zülkarneyn kıssası dünya hakimiyetinden bahsediliyor. Nereye baksan dünya hakimiyeti, İttihat-ı İslam. Kardeşlerimiz istiyorlar ki Arapça Kur'an okuyup anlamasınlar. Uyusun ben anlatırken de. Ben Kur'an okurken uyusun. Olmaz. İnşallah.